Zirkonyum nedir?
Evet, zirkonyum aslında demir gibi bir metaldir aslında. Bir e, periyodik cetvelde metal olarak geçer ama özellikleri ve beyaz olması neticesinde uzun süredir e, diş hekimliğinde ciddi bir kullanım alanı buldu kendine ve gitgide de gelişmiş teknolojiyle özellikleri çok daha üst düzey hale geldi. Zirkonyum aslında toz halinde oluyor. Bu tozlar pres makineleriyle böyle birleştirilerek katı hale getiriliyor. Ve biz artık dijital olarak tasarladığımız dişleri bloklar üzerinde C N C makinelerinde birebir kazıtarak dişler oluşturuyoruz. Yani basit tabiriyle bu. Zirkonyumlar beyaz, aslında çok beyaz, dişe göre çok beyaz. Ama artık gelişmiş teknolojiyle bu beyazlığı birazcık daha dişe yakın şeffaf hale getirilmeye başlandı. Tabii bir yandan bunun arkasında ciddi bir teknoloji, ciddi bir çalışma var. Sadece bir doğallık ya da estetik sağlamaya çalışmıyoruz. Yüzey özellikleri, kuvveti, dayanımını da korumamız gerekiyor. Bu yüzden işte onlar üzerine ciddi çalışmalar sonucu artık ciddi anlamda üzerine ek bir porselen gerekmeksizin zirkonyumlarla dişleri bitirebiliyoruz. Eskiden bir altyapı materyali olarak kullanılırdı, üstüne porselenler eklenirdi. Artık tamamen zirkonyumlarla güzel tedavi sonuçları elde edebiliyoruz. Çok yüksek dayanımları var, kırılganlıkları düşük. Aynı zamanda diş eti uyumları da yüksek. Bunlar bizim ağızda kullanımımız için ciddi avantajlar. O yüzden gitgide de artacak gibi diş hekimliğinde kullanımı.